Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 21 Eylül 2024 haftanın yıldızları kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. İlk yayınlanan haliyle ilk sırada Eti Cicibebe bisküvi var. 172 gramlık paket 20 lira. Ahir'den tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri 600 gramlık kutu 129 lira. Kaanlar, Kebir, Sümeli gibi markalardan tereyağı çeşitleri var. 500 gramlık seçenekler 165 lira. Farklı markalardan Banvit gibi şinitzel çeşitleri olacak. 700 gramlık seçenekler 65 lira. Tarabya'dan tam yağlı kaşar peyniri var. 1 kilogramlık paketler 215 lira. Elidor şampuan çeşitleri 400 mililitrelik seçeneklerde indirimde olacak. Ne alırsan 79 lira. Marmarabirlik sepet serisi yağlı salamura siyah zeytin 800 gramlık kutu 109 lira. Eticin soslu bisküvi çeşitleri var. Portakallı ya da çilekli. 13'lü seçenekler 32 lira. Yine Elidor'dan saç kremi çeşitleri var. 350 mililitrelik seçenekler 79 lira. Çaykur Rize turist Çayı 500 gramlık paket 89 lira. Brid marka hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti 110'lu poşet 199 lira. Omega 3 yumurta çeşitleri olacak farklı farklı markalardan altılı seçenekler 26 lira. Eti Etimek kızarmış ekmek 143 gramlık paket 23 lira. Eti Nero kremalı kakaolu bisküvi dörtlü paket 42 lira. Çokça markasından karışık salça var, domates ve biber salçası 830 gramlık teneke kutu 37 lira. Arkadaşlar bu arada indirim vakti YouTube kanalında sadece gerçek gününde gelecek resmi katalogları yayınlıyorum sizler için. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Çokça'dan garnitür de olacak 560 gramlık cam kavanoz 22 lira. Brita Maxtra Pro sürahi filtresi var. İkili takımlar 199 lira. Eti Pay Kek şekli şahane kek 285 gramlık paket 50 lira. Eti çikolata kremalı petibör bisküvi var. 270 gramlık paket 30 lira. Ve yine Eti'den tartini frambuazlı kek 114 gramlık paket 20 lira. Gelelim 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürünlere. Dardanel'den ton balık 2 tane 170 gramlık 279 lira yerine 129 lira. Bir diğer 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde ise Fairy'den sıvı bulaşık deterjanı var, soğuk suda etkili. 1,5 litrelik şişeler 149 lira yerine 79 lira. İlk yayınlanan haliyle A101 bu şekilde. Bu kataloğa yeni ürünler eklenebiliyor. Cuma akşamları ya da cumartesi sabahtan videoyu tekrar paylaşıyorum sizinle. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.